Gel bakalım lokum bebek. Seni muayeneye başlayalım. Hoş geldin. Fark ettiniz mi nasıl kucağıma aldığımı? Genellikle yeni doğan bebeklerde göğüs, sırt kası, boyun kası ve baş tutmaları henüz olgunlaşmadığı için çocuklarınızı kucağınıza alırken dikkat etmeniz gereken şeylerin en başında sırtını, boynunu ve başını desteklemek geliyor. Kucağımıza alırken sırtını elimle destekledim. Elimle yine başını tutarak boynunu destekledim ve şu anda kucağıma aldığımda dirsek oyuğumda başı duruyor, arkaya atamıyor. Sırt kemiğini kolumla destekleyerek kaslarının olgunlaşmamış olduğunu bildiğim için düzgün durmasını sağlıyor. Ayaklarını tutarak da onun boşlukta olma hissini engellemesini sağlıyorum. Sizlere de önerim bebeklerinizi kucağınıza alırken bu üç noktaya dikkat etmeniz. Sırtını desteklemeniz, boynunu desteklemeniz ve başını desteklemeniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.